Evet dostlar, güzel bir pazar sabahı. YouTube'dan da bir görüntü yayın açalım dedik size. YouTube'daki dostlarımız, arkadaşlarımız da pazar sabahı kahvaltı yaparken otursunlar. Havada daha önce kaldırdığımız kuşlar var. Dişi Arap var, onun yanında dumanlılar var. Onlar da iyice bir oyuna başladı. Erkek Arabımız var. Diğer kümesten hatırladığınız gibi uçuramadığımız, daha sonra uçurduğumuz, o da ağır ağır sefere başladı. Tekrardan oyuna girdi. Videonun devamını, diğer videoları şeyden izleyebilirsiniz. Facebook'tan, TikTok'tan da görebilirsiniz. Şimdi ağır ağır inişe geçti kuşlar. Evet, gördüğünüz gibi evet, bulutlara bak. Şuradan da bastırıyorlar, şuradan da bastırıyorlar. Bakalım ne olacak.
Evet, rüzgar çıktı.
Arkamız açık ama. Evet.
Evet. Yavruları da gösterirsen sonra böyle.
Evet. Nasıl yapacak? Tamam, şimdi çektiği kadar da görürüz. Binanın üstüne kadar çekse yeter.
Rüzgar ama şiddetini arttırdı evet sayın seyirciler. Eteklerim uçuyor. Bak, bak. Rüzgara karşı da bunlar iyi öğrendiler ama.
Bunlar seviyor.
Vallahi
Bunlar fırtınalı hava oldu mu bayılıyor. Alıyorlar gidiyorlar.
baksana. Hatta şey gibi oldu, rüzgara karşı 100 metre giden adam. Ne kadar terbiyeli konuşuyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Fark ettim.
Terbiyeli muhabbetlerin modası geçmiş Genco be.
Evet.
Vallahi bak bizim zamanımıza gidi. Bacak bacak üstüne atamazdık. Bilmem ne yapamazdık.
Abi insanların özgürlüğünü kısıtlıyorsun.
Ben mi?
Yani bacak bacak üstüne atmamak ne demek ya? Atsın otursun.
Oğlum sen nereden dinliyorsun? Biz dedik ki bizim çocukluğumuzda öyleydi diyor.
İşte senin özgürlüğünü kısıtlıyorlar.
Evet, dumanlı bayağı bir aldı.
Şimdi geçti onların modası diyorum ya.
Evet.
Şimdi artık küfür etmek serbest. Bismillah çeker gibi küfür ediyor millet.
Adam bir de dayak gençlerden dayak yemediğimize şükredelim. <laughs>
Evet.
Gördün mü kaç metre aldı?
Abi diyorum ya.
Dostlar gördünüz mü?
Geçen 40, vallahi bak hiç almadıysa 40 metre aldı.
Evet. Gördünüz mü? En az bir şu ağacın boyuna kadardır.
25'te.
20 de.
25.
Evet, baya baya 40 mı?
Bu 1.80 ise o 25 kesin vardır oğlum.
<laughs> Allah.
Şuna bak. <laughs>
<laughs> Evet dostlar. Yayınımızı paylaşın dostlar. Görüyorum ben sizi burada kaç kişisiniz?
Kaç kişi var?
1350 kişi var.
Maşallah.
Evet, bize madalya verdiler, sen bilmiyorsun.
Hadi ya.
Tabii.
Çok güzel.
Yayın paylaştıkça çoğalsın dostlar.
Evet. Aboneler de çoğalsın ya. Bu böyle ne bileyim sinemaya beleş girmek gibi bir şey oluyor değil mi?
<laughs> Doğru söylüyor.
Halbuki sinemanın kapıları açık, parasız girecekler, bir abone olacaklar ya.
Evet dostlar, hakikaten de Birol abi doğru söylüyor.
Yani.
Yani abonemizin 5 katı falan izleyicimiz oluyor yani.
Evet yani
Hani hem izlerken bir de kenara böyle bir nokta like
üvey evlat gibi hissettik kendimizi yani.
abone olursanız artık bundan sonra aleykümselam Punk size selam verdi. Aleykümselam. Trolli aleykümselam. Hoş geldiniz dostlar. Havada 3 tane kuşumuz var. Bir, iki Arap, bir dumanlı. Bunlar daha önce kalkmıştı. Bir önceki canlı yayınlarımızda kalkışlarını, uçuşlarını da görebilirsiniz. YouTube'daki dostlarımız da öksüz kalmasın diye
Bir şey saldırıyor ama ne saldırıyor?
onlara da evet, YouTube'dan
Hayırdır inşallah. Kedi mi var lan? Yok. Anam arka tepe beyaz buraya gelmiş. Sen buraya mı geldin? Gel gel.
evet.
Gel bakayım gel.
Buyurun. Şöyle ağacı göstereyim. Kendiniz oradan hesaplayın dostlar.
Ben şimdi bir taktik uygulayayım bakayım. Gel, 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 gel.
Geç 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 geç.
Yavrusu ey.
Gel bıldırcın gel. Gel. Siz gelmeyin. Sen de gelme. Heh.
Havada 3 tane kuşumuz var. Bunlar artık saate girmeye başladı. Herkesi indiriyorlar. Kendileri inmiyor. İnelim bakayım. Biz de yerinize mi gideceğiz? Dur çıkma.
Hep şunları da bir sokayım abi. Dal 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 dal. Col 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 col.
Dönüyorlar bak hiç <laughs> kapının önünde duruyorum yine. Evet. Geride kaldı.
Kalsın. Şimdi onlar böyle inerse onlar da belki inebilir. Çünkü inmesinler. Biraz daha uçsunlar abi. Bak su var sana da burada.
Sağ ol abi, ben içtim az önce. Evet gözüküyor, gözüküyor.
Ya bu Fraurut'a bir hediye alalım. İzine mizine gidersen ona bir şey getir İrfan.
Getireceğim getireceğim. Aklımda.
Ne seviyoruz şöyle duvarına asacak bir şey.
Küpe müpe takıyor, bir şey yapıyor. Böyle getiririm, motifler motifler getiririm bana renkli renkli. Seviyor öyle şeyler. Renkli bir karakter olduğu için kendisi.
Ama ben sevdim kadını, ben sana söyleyeyim bak.
Evet.
Hani yapmacık değil en azından. Biliyorsun yapmacık asık suratta gülümseme olur böyle.
Evet. Yok yok bu.
En sevmediğim tip.
Geliyor, selam veriyor. Bak kendisi dahil oluyor.
Aynen.
Bir şey lazım olursa artık diyor yani oradan al.
Evet artık kanıtladın kendini. Üvey evlat olduğunu şey yaptı.
<laughs>
Adaptiert yaptı seni.
Evet.
Ne oldu bir tanesi indi mi bunun?
İndi.
Arap mıydı?
Yok, dumanlı indi.
Dumanlı mıydı? İki Arap var diyorsun yani şu an.
Şimdi iki Arap bir dumanlı şey indi. Çatal kuyruk indi.
Ha doğru, onu gördüm.
Bu hep en sona kalıyor ya zaten kırmızı boncuk.
Kara bulutları kaldır oradan.
Oh işte o alttaki bulut yok.
Abi bu var ya tam o kulüptür. Hani örneğinle göster bak bak nasıl yüklü geliyor.
Bu beyaz.
Çökmüş aşağıya.
Evet. Beyaz alttaki beyaz.
En az bir 5-10 ton su var onda.
Döke döke gidiyor ama hızlı gidiyor bak. O taraf alçak basıncı da almış.
Sen buralara çim tohumu atalım mı? Ne diyorsun, büyür mü? Yok.
Büyür.
Ha?
Büyür. Ama işte o tırmıkla bir kere geçeceğim.
Top sahası. Top sahası gibi yapacağız burayı.
O tırmığı alacağız böyle güzel olacak.
Ondan sonra yat yuvarlan çoluk çocuk değil mi?
Tabii tabii.
Vallahi.
Hemen çimlenir hemen. Kum ya.
Aynen.
Hemen çimlenir.
Bugün 2000 kağıtlık bir şahin yaptım abi. Gelmeyecek maçlara verdim 5 frank.
Hayal kurarsın işte, ne olacak?
Zaten geldi. Ne hayal kuracağım.
Kimdi o? Erkek dumanlı. Şey Arap.
Vallahi bizim Arap o.
Aha, erkek Arap.
O bayağı aldı mı yüksek alıyor sana söyleyeyim.
Evet demin bayağı indi.
Ya aynen. Yok yok uzun gidiyor yani bazen de.
Demin bayağı indi.
Gerçi o bir yaşına geldi artık canım. Değil mi? Geldi.
Geldi geldi. Oo geçiyor bile. Ya geçen senenin yavrusuydu onlar.
Tamam işte Şubat Mart gibi anca onlar uçurduk. Tabii. Tam bir yaşında ya. Nisan Mayıs bir yaşta.
Tam zaman, tam verim zamanı işte.
Aynen. Tamam. Biraz da sabuniyi uçuralım bakalım.
Evet.
Saat kaç oldu ya? Yağmur gelecek dedik, gelmedi gene. Saat 11'e çeyrek var. Vay güzel.
Erken.
Evet. Alçak uçuştalar. Görüyor musun? Biri çıktı mı hepsi birden çıkıyor.
Böyle çekerlerse evet.
Yuh.
Şimdi çekti mi? Şimdi yükselirler. Bak sabuni seviyor hemen yükselmeyi. Şimdi dostlar. Şimdi dostlar burada dur. Bunu var ya kesinlikle benim video yapmam lazım. Bir yükselsinler.
Evet.
Bak rüzgarda hemen nasıl yükseliyorlar görüyor musun?
Evet baba baba evet. Sabin çok güzel kuyruğunu acayip bir kullanıyor hayvan.
Normal. Yok, Freundlich ondan öyle yapıyor. Burada da enseme kramp girdi.
Biz bence başka bir açı bulalım. Şuraya bir yere mi yerleşsek, bir şemsiye falan.
Ya da şuraya yapalım abi.
Evet vallahi ben sabah kalktım şuram ağrıyor ya.
Uzak yer. Vallahi bak. Ama ben dedim sana, sen işte olmuyor.
E abi video çekiyoruz.
Ben dur bak. Video çekim alanı burası oldu. Güzel abi. Böyle geliyor mu? Açık geliyor bak. Tabii uçsun abi de korkuyorum bir şey olur diye. Kara bulutları kaldır aradan. Vay aman. Vay aman.
Çim daha güzel olur yani, yabani ottan daha iyidir.
Ya. Ama gene de burası da esiyor ya. Yok ya, burada durulmaz. Bak burası olduğu gibi esiyor.
<laughs> Bunu kümes kesiyor orayı.
Çekim devam ediyor mu?
Ne diyor?
Kaç kişi var şimdi?
Şimdi azaldı.
1300 kişi bayağı var seyrediyor.
Ve ona yakında abonemiz var ya.
10.000.
Yok yok. Eskiden çoktu da bayağıdır işte işlerden güçlerden video yapamayınca bir 4000 civarı bir abone vardı. Şimdi 1000-1500 civarı bir abone kalmış. Şimdi başladık işte, yaz geldi yine videolar çekiyoruz, izleyen izliyor. Derdimiz para değil yani.
İrfan, bunlar canlanacak mı yeniden, emin misin?
Canlanır canlanır. Bakacağız, bir şans verdik. Öpücük veremeyeceğim. Ama onlar
Biz bunlardan alacaktık. Bunlar iyi.
büyüyor işte abi. Büyüdüğünü yanına ekeceğiz işte. Büyüdüğünü yanına ekeceğiz.
Ne ki onlar?
Çilek.
Bak İnşallah yağmur yağar.
Dün gece yağdı ama yağmur.
Abim de Ege Türk sucuk gibi duruyor.
Şey değil ki o zaten abi, toprak değil ki, gübre, talaş.
O zaman abi üstüne alalım, biraz toprak koyalım onlara, bir şey yapalım.
Ha, hemen üstü hemen kurur onun. Altı ıslak şu anda tabii.
Baksana hemen kuruyor şeyler. Bak bugün yağmur yağmasın. Yarın sabah morto. Ama o çilekler başlamış bile, tohum olmuş, şey olmuş. Google'ı.
Evet.
Bir hafta sonra da koparırız artık kimse görmeden. Çalarız çilekleri.
<laughs> Çilek çalarız.
Ne oldu? Bunlar alçak sürünmeye başladı.
Evet. Oldu bayağı ya. Bir saati geçkindir uçuyorlar.